Herkese merhaba. Geçtiğimiz haftadan derlediğimiz haberlerle yeniden karşınızdayız. 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü Burhaniye'de etkinliklerle kutlandı. Burhaniye Kaymakamlığı'nca düzenlenen Çanakkale Deniz Zaferi'nin 109. yıl dönümü kutlamaları ve anma programı yapıldı. Günün anlam ve önemini içeren canlandırmaların ardından okullar arasında düzenlenen yarışmalarda dereceye giren öğrencilerin ödülleri protokol tarafından takdim edildi. Düzenlenen program çerçevesinde şehit aileleri ve gazilerin katılımıyla iftar yemeği verildi. Burhaniye Belediyesi huzurevindeki vatandaşlarını unutmadı. Burhaniye Belediye Başkanı Ali Kemal Deveciler'in önderliğinde huzur evinde kalan vatandaşlar için anlamlı bir etkinlik düzenlendi. Ramazan'ın bereketini yaşamak ve yaşlılarımızla bir araya gelmenin mutluluğunu paylaşmak adına gerçekleştirilen etkinlikte huzur evinde kalan yaşlılarımıza yemek ikram edildi. Burhaniye'nin gururundan Başkan Devecilere ziyaret. 11 yaşındaki Burhaniyeli genç sporcu Ünal Yorulmaz, Antalya'da düzenlenen Dünya Muay Thai Şampiyonası Minikler kategorisinde dünya ikincisi olarak büyük bir başarı elde etti. Babası Zeki Yorulmaz'la birlikte Burhaniye Belediye Başkanı Ali Kemal Deveciler'i ziyaret eden genç sporcu başarısını paylaşarak mutluluğunu ifade etti. Burhaniye Belediyespor U18 takımı üst üste ikinci kez Türkiye Şampiyonası'nda Körfez grubunu temsilen katıldığı U18 kategorisi Balıkesir İl Şampiyonası'nda önemli bir başarı elde etti. Balıkesir'de kaçak sigara operasyonu. Balıkesir'in Burhaniye ilçesinde polis tarafından yapılan operasyonlarda 5980 adet kaçak makarona doldurulmuş içime hazır sigara ele geçirildi. Operasyonlar sonucunda bir araçta 4900 adet sigara bulunurken bir iş yerinde ise 1080 adet sigara ele geçirildi. Toplamda 5980 adet sigara muhafaza altına alındı.
Gezici Kütüphane Balıkesir'de öğrencilerle buluştu. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca oluşturulan Gezici Kütüphane Balıkesir'deki Ercan Kıvrak İlkokulu bahçesine getirildi. Öğrenciler kütüphaneye yoğun ilgi gösterdi. Balıkesir Valisi İsmail Ustaoğlu da kütüphaneyi gezdi ve hayırlı olması temennisinde bulundu. Dünya Ormancılık Günü etkinlikleri kapsamında Kaz Dağları'nda fidan dikimi yapıldı. Balıkesir'in Edremit ilçesinde Dünya Ormancılık Günü etkinlikleri kapsamında Kaz Dağları eteklerine 150 kızılçam fidanı dikildi. Kaymakam, öğrenciler ve daire müdürlerinin katıldığı etkinlikte fidan dikiminin önemi vurgulandı. Öğrenciler doğaya katkı sağlamaktan ve bu deneyimi yaşamaktan mutluluk duyduklarını ifade ettiler. Balıkesir'de yurda yasa dışı yollardan giren 31 düzensiz göçmen yakalandı. Balıkesir'de İl Jandarma Komutanlığı ekipleri tarafından yapılan çalışmalarda yurda yasa dışı yollarla giren 31 Sudan uyruklu düzensiz göçmen yakalandı. Yapılan aramalarda ise bir lastik bot, bir bot motoru, 20 can yeleği, 60 litre benzin ve 4 pompa ele geçirildi. Göçmenler işlemlerinin ardından İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne gönderildi. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi projeleriyle öne çıkıyor. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz, tarım ve hayvancılık alanında yapacakları projeleri açıkladı. Yeni sulama tesisleri, hayvancılık, eğitim merkezi ve işletme tesisleri gibi projelerle tarımsal üretimi ve katma değeri arttırmayı hedeflediklerini belirtti. Edremit Kaymakamı Ahmet Odabaş, Ramazan ayında iftar sofralarına misafir olmaya devam ediyor. Balıkesir'in Edremit Kaymakamı Ahmet Odabaş, Ramazan ayı boyunca toplumun tüm kesimlerini kapsayacak şekilde iftar sofralarına misafir olmaya devam ediyor. Aile ziyaretleri gerçekleştiren Kaymakam Odabaş, ailelerin iftar sofrasına misafir oldu ve vatandaşların sıkıntı ve dertlerini dinleyerek yardımcı olmaya devam etti. Yine Edremit'ten haberlerle devam ediyoruz. Edremit'te Nevruz Bayramı coşkusu. Balıkesir'in Edremit ilçesinde Nevruz Bayramı düzenlenen etkinliklerle kutlandı. Gerçekleştirilen programda Türk Dünyası ve Toplulukları Haftası kutlamaları yapıldı. Protokol üyeleri ve minik öğrencilerin katıldığı etkinlikler renkli anlara sahne oldu.
Edremit'e devam ediyoruz. Edremit İlçe Tarım Müdürlüğü tarafından zeytin budama kursu düzenlendi. Balıkesir'in Edremit İlçe Tarım Müdürlüğü personelleri tarafından düzenlenen zeytin budama kursunun uygulamalı gösterimi Edremit Zeytincilik Üretme İstasyonu'nda gerçekleştirildi. Kursa İlçe Tarım Müdürlüğü personelleri, Zeytincilik Üretme İstasyonu Müdürlüğü personelleri ve kursiyerler katıldı. Yine Balıkesir'den bir uyuşturucu haberi. Balıkesir'de uyuşturucu operasyonu 5 zanlı gözaltına alındı. İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekipler Gömeç, Ayvalık ve Altıeylül ilçelerinde uyuşturucu imal ve ticareti yapanları yakalamak amacıyla operasyon düzenledi ve bu operasyonda 5 şüpheli gözaltına alındı. Ayrıca yapılan aramalarda sentetik uyuşturucu, uyuşturucu hap, silah, para ele geçirildi. Balıkesir Yıldızlar Tekvando Şampiyonası'nda 4 altın madalya kazandı. Balıkesir'in Burhaniye ilçesinde çalışmalarını sürdüren tekvandocular, Balıkesir'de düzenlenen Yıldızlar Tekvando Şampiyonası'nda 4 altın madalya kazandılar. Balıkesir Kuzeybatı Çevre Yolu Osman Boyraz'ın katılımıyla açıldı. Törende konuşan Bakan Yardımcısı Boyraz, çevre yolunun kullanılmaya başlanması ile yıllık 520 milyon lira tasarruf edileceğini söyledi. SMA hastası Aren bebek için dalgıçlar suya inerek farkındalık oluşturdu. Gömeç ilçesindeki Gömeç Dalış Okulu'nda görevli dalgıçlar SMA hastası Aren bebek için suyun altında bayrak açarak farkındalık oluşturdu. Dalgıçlar Aren bebeğin hem nefesi hem de sesi oldular. Çanakkale Şehitleri Anma Töreninde Seyit Onbaşı unutulmadı. 18 Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin 109. yıl dönümü dolayısıyla Balıkesir'in Havran ilçesinde Seyit Onbaşı'nın mezarı başında anma töreni düzenlendi. Törende Seyit Onbaşı'nın kabrine karanfiller bırakıldı ve saygı atışı yapıldı. Balıkesir'in Havran ilçesinde İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri Ramazan ayında gıda ve hijyen denetimlerini sıklaştırdı. Havran İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri Ramazan ayı nedeniyle unlu mamuller üretim ve satış, market, restoran ve şarküteri işletmelerindeki denetimlerine yoğun bir şekilde devam ediyor. Denetimlerde başta hijyen olmak üzere birçok konuda çalışmalar yapılıyor. Geçen haftadan derlediğimiz haber manşetlerimiz sona erdi. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.